Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 5 Temmuz haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Balık burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Balık olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, sizlerde şöyle bir döngü var bu hafta. Elim kolum bağlı hissediyorsunuz kendinizi. Bir şeyler yarım kalıyor, bir şeyler havada kalıyor. Acaba aklımdaki kişi çapkınlık yapma peşinden mi gidiyor? İşte bu döngü dolayısıyla uykusuz geçirdiğiniz ve bu haftada birkaç gün uykusuz geçireceğiniz geceler mevcut. Kendinizi çok çaresiz hissediyorsunuz ama kart diyor ki kendi enerjini kendin çökertiyorsun. Kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Aslında hiç de elin kolun bağlı değil. Ne olursa olsun kendi kurgularını biraz daha olumluya çevirirsen hayatın da daha olumlu bir şekilde yönlenir. Çaresiz değilsin. Evet, bir şeyler ertelenmiş, bir şeyler havada kalıyor ya da yarım kalmışlık hissini alıyorsun. Ama ne olursa olsun önce kendi değerini, sonra da olan her şeyi olumlu bir şekilde kabul etmeyi bilmen gerekiyor diyor benim duygusal arkadaşlarım. Ve ne olursa olsun kendinizi üzmeyin. Hani bazılarınızda zihinsel olarak sağlık sorunu, bazılarınızda da bedensel olarak sağlık sorunu oluşturuyor bu durum. O yüzden kendinize çok çok dikkat edin bu hafta derim ben. Olmadı çok da ruhunuz daralıyorsa seve seve bireysel danışmanlıklarımla ben gece saat 2'ye kadar danışmanlık alıyorum ki aynı gün içerisinde sizlere yetişebilmek adına sevgili arkadaşlar, istediğiniz zaman sizlerle olurum. Hadi bakalım aklınızdaki kişiye. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündeminde böyle bir şeytanlık görme olayı var. Belki arkadaş çevresinden, belki akraba çevresinden böyle bir kurnazlık, bir hileye maruz kalacak. Ve bu hileyi yaşayıp da hani bazen deriz ya bir musibet bir nasihattan daha iyidir diye. O bu üzüntüyü yaşadıktan sonra bakın tam bir sırtından vurulmuşluk durumu ve döngüsü yaşayacak. Bunu yaşadıktan sonra size eylem yapma planına ya da düşüncesine başlayacak. Eylem yapmalıyım, nerede iyi olduğuma karar vermeliyim. Kendimi nerede iyi hissediyorsam, nerede güvende hissediyorsam orada olmalıyım diyerek size yönlenecek. Ama size yönlenmenin öncesinde yaşayacak olduğu bir sıkıntı var. Aklınızdaki kişinin bilginiz olsun. Peki bakalım enerjilerde neler varmış bu hafta?
Arkadaşlar sizler düşmanlıklardan çok çekiniyorsunuz. Çünkü niye çok çekiniyorsunuz? Aklınızdaki kişinin devamlı böyle bir çapkınlık, bir flörtöz ilişki peşinde olduğunu da çok düşünüyorsunuz. Ama dengede kalacak olan bir enerji de olacak. Ona ağırlık verirseniz, dengede kalmaya ağırlık verirseniz daha huzurlu olacaksınız diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise hem romantizmi yaşamak istiyor, hem özlemiş, kalbini sıkışmış hissediyor. Hem sizin onu ne kadar kabul edip etmeyeceğinizden çekiniyor. Aynı zamanda da benim elim kolum bağlı. Keşke sen böyle bir merhamete gelsen de bir adım atsan diyenleriniz de var. Haberiniz olsun aklınızdaki kişilerin enerjisinde. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım kartım size ne tavsiye eder. Çok başarılısın ama şüphe etme, ama kendini kurgulama. Şeytanlıklarla aklını çok da fazla yorma. Başarının farkına var, enerjinin, kendi değerinin farkına var. Ve kendi kendine bir zeytin dalı uzat diyor kart sizlere, biliyor musunuz arkadaşlar? Peki iş, meslek, kariyer, maddiyat bölümüne bakalım. Arkadaşlar yıldızlanma var ve bu hafta belki iş yönünde, belki maddiyat yönünde böyle bir kurgu oluşabilir. Hani daha bir iyiye gidiyorum ya da iyiyi en orta göbeğinden yakalayamamış olabilirsiniz ama daha bir güzelliklere varıyorum diyeceğiniz bir döngü, bir güzellik yaşayacaksınız. İhtiyatlı bir çalışma ve kendinize güveneceğiniz bir hafta var. Bilginiz olsun. Peki hadi bakalım. Bir aşk kartı alalım sevgili Balık burcuna. Duygusal arkadaşlarım, bu hafta daha bir duygusal olacaksınız gibi. Bir de melek mesajı alalım. Ve aşk kartı der ki dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber. Hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an, her yerde. Ve melek mesajımız der ki yeni bir başlangıç, kendinize güvenin, korkularınızı bir yana bırakın ve inanç sıçraması yapın. Hadi bir tane bolluk bereket olumlaması yapalım. Haftamız güzel geçsin. Para yaşamımda özgürce ve sürekli dolaşıyor. Ekonomik koşullarım her gün daha da gelişiyor, artıyor ve çoğalıyor. Bir tane de aşk olumlaması yapalım. En çok da buna ihtiyacınız var değil mi bu hafta? Nasıl seveceğini bilen, saygı ile seven, kişiyi sevmek için kalbimi aşka açarak kalplerimizin birlikte aşkla, hazla akmasına izin veriyorum. Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlarım. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin.
Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.